Herkese merhaba, gelin hep birlikte net resimlerle tek tek ürünleri inceleyelim. Evet, ilk ürünümüz Emsan Troy emaye küçük kavanoz, on üç lira. on dokuz parça desenli pasta takımı, toplam yetmiş beş lira. iki kişilik kahve fincan takımı, yirmi lira. Arkadaşlar bu videoları hazırlamak neredeyse bir günümü alıyor. Lütfen videoyu beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Her şey için çok teşekkürler. Mısır patlatma makinesi, yüz elli lira fiyatı. Standlı altı adet porselen kupa takımı, toplam kırk beş lira. Korkmaz altı parça tombik omlet seti, toplam yüz kırk lira. üç parça nakışlı bornoz seti, doksan lira fiyatı. Atılı desenli meşrubat bardağı seti, toplam otuz lira. beş parça kare banyo seti, toplam yetmiş lira. iki parça baskılı banyo halısı, on beş lira fiyatı. Fakir ekmek kızartma makinesi, üç yıl garantili, iki yüz yirmi lira. Ahşap kulplu ve tabanlı altı adet çerezlik seti, toplam yirmi beş lira. Arkadaşlar önümüzdeki hafta, BİM marketleri sizlere neler getirmesini istiyorsunuz? Mutlaka yorumlar kısmına yazın, biz de sizin için getirelim. Desenli emaye çaydanlık takımı, seksen lira fiyatı. Kuplus blender seti, iki yıl garantili, yüz kırk lira. Plastik hazneli rende, tanesi dört lira kırk beş kuruş. Ayaklı servis tabağı, yirmi beş lira. Granit basık tencere, yirmi altı santim boyutunda, altmış lira. dört katlı çok amaçlı banyo ve mutfak düzenleyici raf, otuz lira fiyatı. Üçlü baharat takımı, yirmi üç lira. Ateşe dayanıklı altı adet kupa, yirmi dört lira fiyatı. Üçlü mermer desenli kavanoz seti, toplam yirmi lira. Yuvarlak siyah ekmek sepeti, on beş lira. Arkadaşlar sizce ürünlerin fiyatları nasıl, yüksek mi? Mutlaka fikirlerinizi yorumlarda bizimle paylaşın. Pilav tenceresi, yirmi sekiz santim boyutunda, altmış beş lira. İçli köfte aparatı, on sekiz lira fiyatı. beş raflı metal kitaplık, yüz yetmiş dokuz lira. Korkmaz altılı baharat takımı, elli lira fiyatı. Portatif çamaşır makinesi, iki yıl garantili, üç yüz lira. Yuvarlak ikili fırın kabı, toplam otuz lira. Cam kapaklı kek fanusu, yirmi lira. Ahşap standlı dörtlü sosluk, yirmi beş lira fiyatı. Sos tenceresi, on sekiz santim boyutunda, yirmi beş lira. Farklı renklerde sandalye, kırk lira fiyatı. Pedallı plastik çöp kovası, kırk litre kapasiteli, kırk lira. Mikrofiber toz fırçası, on beş lira.
Ahşap yedi bölmeli kalp çerezlik seti, otuz lira fiyatı. Çekmece içi kaşıklık, on iki lira. Arkadaşlar lütfen videoyu beğenmeyi unutmayın. Tekrardan çok teşekkürler. Paşabahçe kare borcam seti, on beş lira. Oval konfeksiyon askılı, altmış lira fiyatı. Lava döküm tencere, yirmi iki santim boyutunda, iki yüz yirmi lira. üç parça bazlama tahta seti, toplam kırk lira. on parça krema torbası, toplam on beş lira. Kili pembe çizgili baskılı hurç seti, yirmi beş lira fiyatı. Takı çantası organizeri, otuz lira fiyatı. Pijama takımı kadın, X L'ye kadar beden bulunmakta, altmış lira. Baton kek kalıbı, yirmi altı santim boyutunda, tanesi yirmi lira. Ütü masası, altmış lira. Lava döküm demir yuvarlak ızgara, yirmi sekiz santim boyutunda, yüz altmış lira. İki katlı patates ve soğan saklama kabı, toplam altmış beş lira. Kili yağdanlık takımı, yirmi lira fiyatı. Desenli döküm cezve, tanesi yirmi lira. Döküm granit krep tavası, yirmi altı santim boyutunda, otuz lira. Hisar yedi parça granit tencere seti, toplam iki yüz yirmi lira. Karaca altı parça bıçak seti, toplam yetmiş lira. Hisar altılı çelik pizza bıçağı, toplam yirmi lira fiyatı. Desenli pasta tabağı, tanesi dokuz lira. Bambu zeytin sunum tabağı, on lira. Delikli pizza tavası, otuz santim boyutunda, yirmi lira. on dört parça saklama kabı takımı, toplam yirmi lira fiyatı. kırk dört parça kahvaltı takımı, toplam seksen lira. Dondurma kasesi, tanesi altı lira. Tefal dikdörtgen kelepçeli kek kalıbı, yetmiş lira fiyatı. Oval piknik sepeti, on sekiz lira. Cam salata kasesi, tanesi on üç lira. Yıkanabilir kadife salon odası halısı, yüz elli dokuz lira fiyatı. Telli ovma bulaşık fırçası, tanesi on lira. Cam kapaklı çikolata kutusu, on iki lira fiyatı. üç katlı dolap içi mutfak rafı, on beş lira. İkili sepet, toplam yirmi sekiz lira. Granit döküm tencere, yirmi iki santim boyutunda, doksan lira. Dörtlü magnum dondurma kalıbı, toplam on sekiz lira. beş parça servis takımı, toplam yirmi beş lira. Salata süzgeci, tanesi on beş lira. Cam altılı çay bardağı, toplam on iki lira. Dörtlü derin dondurucu saklama kabı, toplam yirmi lira.
Bambu altılı çerezlik, toplam yirmi lira. Hamur ve pasta şekillendirici set, on lira. Balkon halısı, kırk beş lira fiyatı. Standlı yağlık ve sirkelik seti dörtlü, toplam otuz lira. Desenli viko uzun etek, tanesi otuz lira. Güneşlik perde, yirmi dokuz lira. Emsan pilav tenceresi, yirmi dört santim boyutunda, yüz on iki lira. Bardaklı başucu sürahisi, tanesi yirmi lira. Relay çelik termos, iki litre kapasiteli, yetmiş lira. Yorgan ve yastık saklama hurcu çantası, on üç lira fiyatı. yedi parça çelik bakır mutfak seti, toplam kırk lira. Hamur şekillendirici, kırk beş lira fiyatı. Çift kişilik çok amaçlı yatak örtüsü, elli lira. Emsan markasına ait sosluk, tanesi otuz lira. Altılı kulplu çay seti, toplam yirmi dört buçuk lira. Sukulent çeşitleri, tanesi dokuz lira. Emsan demre çelik tava, yirmi altı santim boyutunda, doksan lira. Üçlü saklama kabı seti, toplam yirmi lira. Takı ve dikiş kutusu, on iki lira. Emaye dikdörtgen fırın tepsisi, tanesi yirmi lira. Bulaşık sepeti, on beş lira fiyatı. Silikon hamur açma matı ve merdane seti, toplam otuz beş lira. Çizgili plaj ve banyo havlusu, on beş lira fiyatı. Çok amaçlı tekerlekli banyo ve mutfak rafı, otuz lira. Güral porselen yirmi dört parça yemek takımı, toplam yüz seksen lira fiyatı. Altılı farklı renklerde sufle kasesi seti, toplam yirmi lira. Metal çay saklama kutusu, tanesi on lira. Sürmene el yapımı çelik bıçak seti üçlü, otuz beş lira fiyatı. Pratik sarımsak ezme aparatı, tanesi sekiz lira. Mutfak dolabı, arkadaşlar sizler için tek tek ölçülerini yazdım, yüz elli lira. Sırlı toprak balık güveç, on dört lira fiyatı. Metal ayaklı saksılık, yirmi beş lira. İki katlı cam kek standı, on üç lira fiyatı. Fakir saç düzleştirici, iki yıl garantili, yetmiş lira. Şafır düdüklü tencere, beş litre kapasiteli, doksan lira. Üçlü ahşap ayaklı zigon sehpa, toplam seksen lira. Fakir mutfak şefi, iki yıl garantili, bin yüz elli lira fiyatı. Kapaklı şeker kavanozu, on dokuz buçuk lira. Akel gözleme ve katmer sacı, iki yıl garantili, yüz elli dokuz lira. Arkadaşlar önümüzdeki hafta, BİM marketleri sizlere neler getirmesini istiyorsunuz? Mutlaka yorumlar kısmına yazın, biz de sizin için getirelim. Beni sonuna kadar izlediğin için sana çok teşekkür ederim. Kendine iyi bak, hoşça kal.